Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra selefin en faziletlisi dinlerini ondan sadakat, ihlas ve ihsan ile alan sahabe-i kiramdır. Nitekim Allah Teala yüce kitabında onları şöyle tanıtmaktadır. Müminler içinde Allah'a verdikleri sözde duran nice erler vardır. İşte onlardan kimi sözünü yerine getirip o yolda canını vermiş. Kimi de şehitliği beklemektedir. Onlar hiçbir şekilde sözlerini değiştirmemişlerdir. Ahzab yirmi üç. Onların ardından bu ilk faziletli nesillerden sonra gelenler vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında şöyle buyurmuştur. İnsanların en hayırlısı benim içinde bulunduğum nesildir. Sonra onlardan sonrakiler, sonra onlardan sonrakiler gelir. Buhari ve Müslim. Bu sebepledir ki sahabe ve tabi'in uyulmaya başkalarından daha layıktır. Bunun sebebi onların imanlarındaki sadakatleri ve ibadetlerindeki ihlaslarıdır. Onlar akidenin bekçileri, şeriatın koruyucularıdır. Söz ve amel olarak şeriatla amel edenlerdir. Bundan dolayıdır ki Allah Teala dinini yaymak ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini tebliğ etmek için onları seçmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacaktır. Bunlardan biri hariç hepsi cehennemdedir. Kurtulan fırka hangisidir? Ey Allah'ın Resulü? Diye sordular. Benim ve ashabımın yolundan gidenlerdir. Buyurdu. El-Elbani, Sahih-u Sünen-i Tirmizi. Diğer zamanlarda Selefi Salihine uyan ve onların yolundan giden herkese hem onlara nispet etmek, hem de selefin yoluna muhalefet ederek başkalarının yoluna uyanları ayırt etmek maksadıyla selefi denilmiştir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Kendisi için doğru yol apaçık belli olduktan sonra, kim peygambere karşı çıkar ve müminlerin yolundan başka bir yola giderse, onu o yönde bırakır ve cehenneme sokarız. O ne kötü bir yerdir. Nisa yüz on beş. Herhangi bir Müslümanın onlara mensup olmakla iftihar etmekten başka bir duygu ve düşünceye sahip olması caiz değildir. Selefilik lafzı artık, Selefi Salihinin İslam'ı algılamak, anlamak ve uygulamak noktasında izledikleri yolun ve yöntemin özel ismi haline gelmiştir. Buna göre selefilik kavramı, Allah'ın kitabına ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetini açıkta ve gizlide sımsıkı sarılan, ilk üç neslin yolundan giden ve kıyamete kadar onları izleyen kimseler hakkında kullanılmaktadır.